Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte gemi yapacağız. Eğer 1000 like gelirse bu gemiden diğer bölümde yapacağım. Evet, şimdi başlıyoruz. Alıyorum bu köşemi. Şu köşeye yapıştırıyorum. Yapıştırdım, yani katlıyorum. Şimdi uçak gibi böyle yapıyorum. Evet. Şimdi bunu alıp buraya katlıyorum. Diğer tarafı da aynen o şekilde alıp o şekilde katlıyorum. Şimdi arkadaşlar yapıştırıcımla yararlanacağım. Yapıştırıcımı açıyorum. Bu şekilde. Bu diğer tarafı da yaptık. Bitiyor. Arkadaşlar gemi yapmayı öğrendikten sonra artık yani size çok kolay gelebilir. Şimdi alıp bunu bu şekilde böyle parmaklarınıza büküp adet kağıdı bu şekilde olması lazım. Sonra alıp bunu buraya katlayacağız. Şu şekilde diğer tarafı da bu şekilde yapıyorum. Ve alıp bunu böyle arkasından, şimdi bu çok heyecanlı bir yer. Evet, yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi gemimi böyle olması lazım. Açıyorum. İşte böyle. Evet arkadaşlar, gemimi şöyle yaptım. Hoşça kalın. Diğer bölümde eğer 1000 like gelirse bunu yapacağım demiştim. Hoşça kalın.